Sabah Aktüel'e hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, bilim sokağa indi. Kimyasal deneyler, biyolojik gözlemler, uzaya yolculuk. İşte bunların tümü sokağa inerse acaba ne olur? Yanıt için İstanbul'a gideceğiz. Sevgili Erkan Turan da karşımızda. Günaydın Erkan.
Günaydın.
Şimdi bilim sokağa ineceğiz dedik. Tamam, araştırmayı sokakta yapacak olursak, bundan sonraki deneyleri sokakta yapacak olursak, vatandaş bu işe katılım isterse ne olur?
Evet, biz de o sorunun yanıtını bugün arayacağız aslında. Amaç da aslında vatandaşı biraz bu deneylere katmak. Dünya nasıl dönüyor? Acaba biyolojik gelişmeler nasıl oluyor? Gazlar nasıl açığa çıkıyor? Bunları vatandaşa da anlatmak. Aslında bu TÜBİTAK'la ortaklaşa yapılan bir proje. Bugün tabii bizim yayınımız olduğu için öğrenciler de bugün buraya akın ettiler. Onlar da bu deneyleri yakından görecekler. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün ne yapacağız?
Kimya, matematik, fizik.
Bir daha söyle.
Kimya, matematik, fizik ne varsa işleyeceğiz.
Görecek mi?
Evet, evet göreceğiz.
Başka? Ne görmeyi umuyorsunuz?
Elimizden ne geliyorsa.
Ne göreceğiz bugün? Peki, o zaman buraya doğru gidelim. Bakalım arkadaşlarımız bize neler gösterecekler. Efendim günaydın, günaydın. Şimdi bakıyoruz tüpler falan, hemen şöyle Haruncuğum bir gösterirsen. Tüplerimiz hazır.
Evet.
Ben böyle tüpler gördüğüm zaman biraz korkuyorum.
Yok hocam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Kimyada kontrol varsa sıkıntı yok hocam.
Burayı havaya uçuracak mıyız bugün?
Yok hocam, köpürteceğiz. <laughs>
Peki bu çalışmaların amacı nedir acaba?
Hocam bu çalışmanın amacı gençlerin bilime olan ilgisini, alakasını arttırmak. Onları değişik aktivitelerle, değişik bilimsel gösterilerle bilime ısındırmak hocam. Bilime olan ilgilerini, alakalarını arttırmak.
Biz biliyoruz okullarda böyle araştırmalar, deneyler yapılıyordu. Benim hatırladığım deney, şişenin içerisine yumurtayı biz sokmaya çalışıyorduk. En kolay, en bildiğimiz oydu. Şu anda onlar yapılıyor mu okullarda hala?
Yok hayır, daha çok geliştirildi. Daha ileri düzeyde deneyler yapılıyor. Daha iyiler yani.
Peki bugün bize ne göstereceksiniz?
Hocam bugün hidrojen peroksit, yani bildiğimiz oksijenli su. Oksijenli suyla sabunu birbirine katıyoruz. Potasyum iyodürü üstüne atıyoruz. Bir gösteri deneyi.
Güzel, çok çok güzel anladık. Ne yapıyormuşuz? Oksijenle suyu birbirine katıyormuşuz. Sonra potasyumla.
Potasyum iyodür hocam. Oksijenli suyun üstüne potasyum iyodür ve sabun atıyoruz.
Evet. Çocuklar anladık mı? Ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz?
Anlamadım.
Hani anlamıştın? Bir daha söyleyelim hocam. Bakalım anlayacak.
Oksijenli suyla sabunu birbirine katıyoruz. Üstüne de potasyum iyodür atıyoruz. Tepkime gerçekleşiyor.
Evet, ne yapıyormuşuz?
Oksijenle suyu sabunla karıştırıyormuşuz, sonra da Evet.
Ondan sonra banyoya gidiyoruz. <laughs> Olur mu öyle şey?
Evet.
Peki sen anladın mı ne yaptığımızı? Ne yapıyormuşuz?
Oksijenle sabunu birbirine katıp karıştırıyormuşuz. Ondan sonra potasyum.
Peki. Hocam şimdi bunu niye yapıyoruz?
Hocam bu çocuk köpüklü bir deney olduğu için çocukların çok dikkatini çekiyor.
Bir saniye dinliyoruz bakalım.
Çocukların çok dikkatini çekiyor köpüklü bir deney olduğu için. Bilime olan alakaları artıyor. Ne olduğunu gelip soruyorlar. Çeşitli maddeleri öğreniyorlar. Bilmedikleri maddeleri soruyorlar. Bu sadece ilgi çekmek amacıyla yaptığımız bir deney. Onun sayesinde vermemiz gereken yararlı bilgileri, faydalı bilgileri veriyoruz çocuklara.
Peki çocuklar bunu evlerinde deniyorlar mı?
Yok hayır, deneyemiyorlar ama yani isterseler yapabilirler. Ama tabii tehlikeli birazcık, önlem almaları gerek.
Tehlikeli. O zaman biz şimdi önlemimizi alalım mı bu deney olurken?
Evet hocam, biraz kenara çekilsek.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz kenara çekelim. Çok önemli bir deney yapılıyor. Nefesler tutuluyor mu? Nefesler bir tutulsun. Evet, biraz geri. Hocam yanma riskimiz var mı?
Yok hocam, hiç yok. Köpürecek sadece hocam, sabun köpüğü.
Sabun köpüğü.
Aynen.
Evet, göreceğiz. Göreceğiz. Evet arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu ben.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten de.
Evet, bir yandan anlatırsanız.
Hocam hidrojen peroksitle potasyum iyodür tepkimeye giriyor. Çıkan oksijen gazı köpüğün böyle yükselmesini sağlıyor.
Olay budur yani.
Bütün olay budur hocam.
Köpüğü elde ettik. Ne olacak şimdi? Ben öyle sorular soruyorum sen de <laughs> değil mi?
Aynen öyle hocam.
Ne yapacağız? Tamam, elde ettik köpüğü.
Bunu biz yani kullanmak için elde etmiyoruz. Sadece çocukların ilkokul çağındaki, ortaokul çağındaki çocukların dikkatini çekip faydalı bilgileri onlara aktarmamızı sağlıyor. Yani çocuklar gelip hocam bu madde ne, kullandığınız su ne sorduğu zaman kimya ile ilgili yararlı bilgiler edinmiş oluyorlar.
Evet. Burada şimdi başka malzemeler de görüyoruz. Tabii kimya deneyleri çok önemli değil mi? Kimya deneyler dediğimizde şöyle tüplerimiz var. Değil mi efendim? Bu tüplerle neler yapıyoruz?
Hocam onlar deney tüplerimiz. Deney tüplerini kullanarak çeşitli reaksiyonları görebiliyoruz.
Evet. Peki vatandaşlar katılıyor mu bu deneylere gün içinde?
Evet hocam, katılıyorlar. Birebir görüyorlar kendi. Birebir katılıyorlar.
Ne yapıyorlar vatandaşlar? Ne soruyorlar genelde?
Öğrencilerimiz yanımıza maddenin ne olduğunu, bunu kendilerini yapabilip yapamayacaklarını, bu tepkimelerin nasıl gerçekleştiğini soruyorlar hocam.
Evet. Peki arkadaşlar gördük. Sabun nasıl köpürdü?
Evet, çok güzel köpürdü. Son derece mükemmel.
Peki siz okulda deney yapıyor musunuz?
Evet. Evet.
Ne gibi deneyler yaptınız bugüne kadar?
Ben kimya laboratuvarında bir deneyci olarak çalıştım. 10 güne kadar.
Ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Sallıyor hocam.
Sabundan köpükler yaptım ve tıraş köpüğünü buldum.
Sen tıraş köpüğünü sen mi buldun yoksa?
Evet.
Vay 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 vay. O zaman seni şöyle bir kutlayalım. Peki sen ne buldun? Bu arkadaş tıraş köpüğünü bulmuş. Sen ne buldun?
Sallıyor hocam ya. Ben bir şey bulmadım.
Sen deneyler yapıyor musun?
Biz okulda bazen yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
İşte fende deneyler yapıyoruz. Sonra öğreniyoruz soruları.
Aferin size. Şimdi burada da baktık, öğrendik değil mi? Birçok şey öğrendik burada. Şimdi o zaman fizik laboratuvarına doğru gidelim. Birlikte mi gideceğiz arkadaşlar böyle? Peki. Burada gördük. Şimdi nereye gidiyoruz?
Fizik.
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 Fizikte ne yapılıyor?
Fizikte mesela buluşlar yapılabilir.
Ne gibi buluşlar yapacağız fizikte?
Elektrik olabilir.
Elektrik. Hı.
Başka bir şeyler bulabiliriz mesela.
Bu deneyler güzel oluyor mu böyle? Dersler deneylerle yapılsa iyi olur mu?
Evet, çok eğlenceli.
Eğlenceli oluyor.
Evet.
Sence nasıl oluyor?
Güzel olur.
Güzel oluyor mu? Hep eğlenceli mi olsun dersler?
Evet.
Nasıl? Deneyler olsun. Başka neler olsun?
Evet. Başka böyle kendimiz inşa edebiliriz küçük küçük evler.
Evler mi inşa edeceğiz? Evet, şimdi Bayrampaşa'nın Öğretmen Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Bürge de katıldı Bilim Sokağı'na. Efendim hoş geldiniz siz de sokağa.
Erkan sen de hoş geldin. Sizler de hoş geldiniz. Artık bilimin yolu Bayrampaşa'nın sokaklarından geçiyor biliyorsun. Allah'a şükürler olsun ki artık Bayrampaşa'da klasik bir belediyeciliği Erkan konuşmuyoruz. Bakın başka şeyleri konuşuyoruz. Artık çocuklarımızın geleceğe hazırlanması noktasında. Sadece hazırlanmasından da öte belki bilim adamlarının yetişebileceği sokaklar adına. Çok manidar buluyorum. Yani 104 tane proje arasında 49 tane proje kazanıyor TÜBİTAK'ın desteğini. Bunların 47'si üniversite, ikisi belediye. Bu iki belediyeden bir tanesi, yani TÜBİTAK'ın desteğini almış iki belediyeden bir tanesi Bayrampaşa olması, Bayrampaşa Belediye olması benim için onur ve gurur kaynağım oldu. Çünkü bunun hakkı çocuklarımın hakkıydı. Olmalıydı çünkü Türkiye'de tek bilim merkezi olan belediye Bayrampaşa Belediyesi'ydi. Çok olmadı aslında, 2 yıl oldu açılışı. 2 yıl içerisinde böyle bir mesafe kat ediyor olmak ve Bayrampaşa'nın 11 mahallesinde çocuklarımızı, aileleri, velileri bilimle buluşturmak gerçekten Bayrampaşalılar adına beni çok mutlu etti.
Sayın Başkan, Bilim Sokağa indi dedik.
Çocuklarım adına mutlu etti.
Vatandaşlar da gelip katılıyorlarmış. Ne gibi tepkiler aldınız? Onlar da hani hep anlatılanları burada görüyorlar ama belki anlamadıkları formüller var.
Muhteşem. Erkan şöyle aslında, yani diyorlar ki biz aslında alıştık Bayrampaşa Belediyesi'nin sürprizlerine, olağanüstü işlere alıştık diyorlar. Klasik belediyeciliğin ötesine geçtiğimizin bence en önemli göstergelerinden bir tanesi. Düşünebiliyor musunuz? Bayrampaşa'nın 11 sokağında bilim adamlarının sergisi var. Hatta geleceğin bilim adamlarının gösterisi var. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki gençlerimizle Bayrampaşa'daki çocuklarımızın, gençlerimizin buluşması gerçekten onlar için çok çok önemli bir hadise olduğunu biliyorum ben.
Peki başkanım, fizik laboratuvarına doğru geçelim. Bir yandan da size soralım.
Olur. Ay ay.
Siz ne gibi deneyler yapardınız ya da yaptırırdınız?
Bizim zamanımızda mı?
Sizin de öğretmen.
Yapma gözüm.
Ben yumurtayı hatırlıyorum. Şişeden yumurta geçirme.
Yapma, sadece belki yarışlardan hatırladığımız var. Bizim öyle bir şey yok. Bir tane kuru kafayla yaptığımız deneylerin dışında bizim neyimiz vardı o günler? Ha bu şuydu belki, çocuklarımızla alakalı, çocuklara, öğretmenlerimize mekan ve imkanı yayabilmek adına söylüyorum. Biz mekan ve imkan oluşturuyoruz. Onların elinden mazeretleri alıyoruz. Mazereti aldıktan sonra göreceksin ki çocuklarımız ve Bayrampaşa'da bu çocuklarımız, işte az önce yanlarına doğru gitmeye çalışıyoruz. Beyaz önlükleriyle bilim adamı görünümündeki çocuklarımız bugün görüntü, yarın gerçek olacak inşallah.
Peki çocuklar, birlikte oraya geçelim. Bize bir yer açabilecek misiniz?
Evet.
Peki. Peki bir yandan geçerken bir yandan konuşalım sizle de. Bilim adamı mı olacaksınız? Ne olacaksınız büyüyünce?
Evet, ben büyüyünce bilim adamı oldum.
Peki. Şöyle bir yer açalım. Şöyle bir başkanı da yer açalım. Evet. Şimdi merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hocam burada ne oluyor? Çocukların çok yakın ilgisi var.
Çocukların da hoşuna gidiyor gerçekten yaptıklarımız. Basit aletler yaptık esasında. Fazla bir şey yok gibi gözüküyor ama gerçekten ilgi duyuyorlar. Hem bilime ilgileri artmış oluyor, hem de biz mutlu olmuş oluyoruz. Herkes mutlu olmuş oluyor. Sizler böyle güzel güzel.
Peki. Burada neler yapıyorsunuz? Çok ilgi çekti gördüğümüz kadarıyla.
En basit bir makine, en çok ilgi çeken aletlerimizden bir tanesi. Burada çinko ve bakırın basit bir birleşimiyle gördüğünüz gibi devre altta. Basit bir birleşimle ellerinizi şöyle koyuyorsunuz. Vücudunuzdan geçen mikroamper cinsinden elektriğinizi ölçüyor. Dilerseniz ölçebiliriz sizin.
Peki o zaman ben mikrofonu size vereyim. Hem benim hem de başkanın elektriğini bir ölçelim.
İnşallah bir elektriğinizi ölçelim sabah sabah.
Çocuklar bir saniye. Bakalım elektriğimiz ne kadarmış. Havaya uçmayız değil mi? Patlamayız.
Yok yok, Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Peki. Ne yapıyoruz? Şöyle ellerimizi koyuyoruz.
Evet, koyuyorsunuz.
Evet.
Hemen bakıyorum. 40, yaklaşık 40 mikroamperlik bir vücudunuzda dolaşan bir elektrik var.
40. Bu çok fazla değil galiba değil mi?
Elektrik akımı. Çok fazla değil. Zaten bunun vücutla alakası yok. Dış etkenlerden gelen işte elektriksel etkilerin neticesinde doğan bir elektriksel akım bu. Başkanım sizin de
Peki Hüseyin Bey sizin bakalım mı? Sonra çocuklar sizinkine bakacağız.
Ben elektriğimi Bayrampaşalılardan alıyorum biliyorsun değil mi?
Bakalım. Bir görelim bakalım Bayrampaşalılar size ne kadar elektrik veriyor. Evet.
başkanım sizin de yaklaşık 40 mikroamperlik bir <laughs> elektriğiniz var.
Yani evet, ne güzel.
Elektriklerimiz aynıymış <laughs> Sayın Başkan. Evet çocuklar sizinkine bakalım elektrikleriniz ne kadarmış bir görelim.
Koy bakayım güzelim.
Oo sen maşallah
100, yalnız şuna dikkat ettim. Çocukların çoğunda daha yüksek elektrik çıkıyor. Hatta 200-250 çıkan çocuklar var.
böyle yüksek gerilim hattı gibisin.
<laughs>
Maşallah enerjileri yüksek.
Nereden alıyorsun bu enerji elektriği?
Bilmiyorum. Sağlıklı beslenerek belki.
Bilmiyorsun. Oo sağlıklı besle. Neler yiyorsun?
Peynir, zeytin.
Oho maşallah.
Sağlıklı besinler.
Peki senin elektriğine bakalım şöyle.
Gel bakayım.
Bakalım.
Oho, 170, 180, 180, 200 mikroamper.
Şimdi patlayacak, amper patlayacak. Ne yapmışsın böyle?
Bilmiyorum.
Yani burnuna ampul koysak yanacak.
Vallahi öyle.
Ha?
Sen hemen bir toprağa sürdün
Yanar mı?
Yanar.
sen.
Peki sana geçelim. Bakalım sen neler yapacaksın.
Gel bakalım.
Oho.
90, 100. Dikkat ederseniz 100'den aşağı çıkmıyor, görüyorsunuz.
Sen de yüzden aşağı çıkmıyor. Sen de o odayı aydınlatırsın yani.
Yani.
Ama zaten siz dünyayı aydınlatıyorsunuz değil mi?
İnşallah.
Evet gençler. Seninkine bakalım. Seninkine bakalım son olarak.
Koy güzelim. 60, 70, yaklaşık 70 mikroamper seninkisi de.
Nasıl buldun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki.